Türkiye'nin 4. ve 7. nesil sondaj gemisi olan ABDÜLHAMİD Han Akdeniz'deki görevini tamamladı. Geminin 112 metre uzunluğundaki kulesinin 56 metrelik bölümü söküldü. Gemi İstanbul Boğazı'ndan geçerek Karadeniz'e ulaştı. 238 metre uzunluğunda 42 metre genişliğindeki sondaj gemisi 20 yıl boyunca Karadeniz'deki sondaj çalışmalarına katılacak. Filyos'a ulaşan geminin kulesinin Filyos Limanı'ndaki montajı yapılacak. Montaj işlemlerinin ardından gemi 170 kilometrelik açıkta Sakarya gaz sahasına hareket edecek.